Allahümme ya Erhamer Rahimin, ya Zel Celali vel İkram. Yapacağımız dualar değil, hususiyle benim söyleyeceğim sözler değil, fakat bir şeyle sana sığınıyor, sana dehalet ediyorum. Buyuruyorsun ki, dua yapmak maksadıyla eller kaldırıldığı zaman yüze sürülürken o eller sıfır olarak yüze sürülmeyecektir. Bu niyet ve bu mülahazayla ellerimizi kaldırıyor senden muhtaç olduğumuz binler, yüz binler şeyler arasında şu anda en fazla muhtaç olduğumuz zannettiğimiz hususlarla alakalı birkaç ihtiyacımızı arz etmek istiyoruz. Allah'ım kalplerimize imanı hakikiyi tahkim eyle. Allah'ım kalplerimizi ibadet-ü taata tasrif eyle. Allah'ım bizleri zalimlerin şerrinden masum ve mahfuz eyle. Allah'ım biz üzülüyor ve müteessir oluyoruz. Şu anda dünyanın dört bir yanında hususiyle Müslümanlara karşı akla hayale gelmedik itisaflar, zulümler, tahakkümler, tasallutlar, taallüpler birbirini takip edip duruyor. Allah'ım mazlumlar eziliyor ve zalim mazlumun iniltisini ney gibi dinliyor. Sen bunları bizden daha iyi duyuyorsun. Yüreklerimiz hopluyor, tüylerimiz diken diken oluyor ve tir tir titriyoruz. Arş-ı rahmetinin ihtizaza geleceği anı bekliyoruz. Zalimleri tedip edeceğin anı bekliyoruz. Bizim bellerimizi doğrultacağımız anı bekliyoruz. Sen bellerimizi doğrultmaya bizleri muvaffak eyle ya Rabbi.
Sen Mevla'yı seven de Mevla seni sevmez mi? Rızasına even de rızasını vermez mi? Sen hakkın kapısında canlar feda eylesen, emrince hizmet etsen Allah ecrin vermez mi? Allah'ım bin kere şahidim, sen bin defasını verdin. Sen hakkın kapısında canlar feda eylesen, emrince hizmet etsen Allah ecrini vermez mi? Sular gibi çağlasan, Eyüp gibi ağlasan, Eyüp gibi ağlat Allah'ım. Kurban olayım sana. Kaç defa sana dedim, beni evvah münib kıl, inleyen insan eyle, ağlayan insan eyle. Gülmedik, ümmeti Muhammed adına gülünecek durum yoktu ama ağlamalıydım. Akif'in dediği gibi, ey sıkılmaz, ağlamazsın bari gülmekten utan. Ey sıkılmaz, ağlamazsın bari gülmekten utan.
Sular gibi çağlasan, Eyüp gibi ağlasan, ciğergahı dağlasan, ahvalini sormaz mı? Haşa, vefasızlık bizim işimiz. O vefidir, o Aliyyü vefidir. Ona duyulan iştiyaklar boşa gitmeyecek. Arzu ederseniz gelin bir deneyin. Şu gece, en yakın gece deneyelim. Beş on rekat namaz kılalım. Başımızı bir yere koyalım. İçte ve dışta iman, Kur'an ve Muhammed Mustafa düşmanları için avazımız çıktığı kadar evin duvarlarını inletircesine yetmez mi müsab olduğumuz bunca devahi diyelim. Deneyelim. Deneyelim bir kere. Birkaç saat bir ah ve efkan edelim. Deneyin. Amerika'nın kapısını vurduğunuz gibi bir de bunu deneyin. İngilizlere başvurduğunuz gibi bir de Allah'a başvurun. Fransızlara başvurduğunuz gibi Allah'a başvurun. Alman'a başvurduğunuz gibi Allah'a başvurun. İşlerinizin istikameti içinde, duygularınızın duruluğu içinde kalkın yalvarın. Birkaç gece yalvarın. Orada cenazesi kaldırılmamış, kanlar içinde yatan o şehitler bile bu kadarcık olsun sizden himmet beklemekteler. Başlarında Yasin okunamadı, gasledilemediler. Bir imam götürüp gömemedi. Beşini onunu bir çukura attılar. Ve dua bekliyorlar. Himmet bekliyorlar. Bu nasıl soydaşlık? Bu nasıl dindaşlık? Bu nasıl kardeşlik? Allah'ım bu kadar derbederlik, bu kadar perişaniyetten sonra içimizdeki kafir, dışımızdaki kafir, hala bu milleti parçalama, hala birbirine düşürme, hala sıkılmış bir yumruk gibi birleşmemiz, bütünleşmemiz gerektiği yerde bile kafirlerden içimize gelmiş girmiş değişik ve yanlış mülahazalarla bu necip milleti parçalama, bölme ve başkalarını yutması için lokma lokma haline getirme gayreti içinde bulunanlar, şayet bunlar kabil ıslahsa, bunlar senin kullarındır. Bunları ıslah eyle ya Rabbi. Selahını murat buyurmadı, ne diyeyim? Ben beddua etmedim. Teline ve bedduaya amin de demedim.
Ama eğer salahlarını murad etmiyorsan ne diyeyim? Hidayetlerini murad etmiyorsan ne diyeyim? Kobra ve yılan olarak kalmalarını murat buyurmuşsan ne diyeyim? Onların şerrinden bizleri masum ve mahfuz eyle ya Rabbi. Hiçbir şey yokmuş gibi hala bu memlekette Müslümanlığa hücum edenler kabili ıslah ise ıslah eyle Allah'ım. Yoksa ne diyeyim? Ondan ileri düşünemem ki. O bile rahmeten lil alemin bile sıkıştığı bir anda şöyle demişti: Allah'ım onları sana havale ediyorum. Allah'ım din düşmanlarını sana havale ediyorum. Allah'ım Kur'an'a hücum edenleri sana havale ediyorum. Allah'ım müminlere mürteci diyenleri sana havale ediyorum. Allah'ım bu memlekette gericilik yoktur, gericilik var deyip Kur'an'a hücum edenleri sana havale ediyorum. Allah'ım, Allah'ım milletimizin düzenini dağıtanların düzenlerini darman duman eyle Allah'ım. Birliklerini boz Allah'ım. Nizamlarını başlarına yık Allah'ım. Allahümme aleyke bihim. Allahümme aleyke bihim. Allahümme aleyke bihim. Allahümme aleyke bimen kâde lena. Allahümme aleyke bimen mekara lena. Allahümme aleyke bimen âdâ lena. Allahümme aleyke bimen âdâ lena. Fi'd-dâhili ve fil-hâric ve fi kulli enhâil alem. Ya Erhamer Rahimin. Ya Erhamer Rahimin. Ya Erhamer Rahimin. Allahümme ecma şemle ümmeti Muhammed. Allahümme ellif beynena ümmete Muhammed. Allahümme ellif beynena ümmete Muhammed. Allahümme ya daimel fadli alel beriyye. Ya basıtal yedeyni bil atiyye. Ya sahibel mevahibis seniyye. Ya gâfirez zunûbi vel hatiyye. Salli ala Muhammedin hayril vera seciyye. Salli ala Muhammedin hayril vera seciyye. Salli ala Muhammedin hayril vera seciyye. Vaghfir lena zunubena fi hâzâ zuhr ya erhamer rahimin ya ekremel ekremin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin alihi ve sahbihi ve sellim. Amin.